Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orijinal pastane poğaçası tarifi veriyorum. Hiç hazır almanıza gerek yok. Evde yapılanlar daha lezzetli oluyor. Herkes ama herkes bu tarifi kolaylıkla hazırlayabilir. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Poğaçamızın hamuru için bir paket yaş mayayı yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı şeker ekliyorum. bir çay bardağı ılık su ekliyorum. Kullandığınız suyun mutlaka ılık olmasına dikkat edin ki maya güzel bir şekilde kabarabilsin. Maya ve şekerin erimesi için çırpıcımla iyice karıştırıyorum. Daha sonra üzerini temiz bir bezle örterek mayanın aktif olabilmesi için oda sıcaklığında on dakika bekletiyorum. Bu arada dilerseniz yaş maya yerine bir paket instant kuru maya da kullanabilirsiniz. Mayamızı üzeri kapalı bir şekilde on dakika beklettik ve güzelce kabardı. Şimdi içerisine iki yüz elli gram tereyağı ekliyorum. Kullandığınız tereyağı ne kadar yumuşacık olursa o kadar güzel olacaktır. Ben tereyağımın biraz daha yumuşaması için tabakla birlikte kaynayan çaydanlığın üzerinde bir süre beklettim. üç tane yumurtam vardı. iki tanesinin sarısını poğaçaların üzerine sürmek için kenara ayırdım. Kalan yumurtalarımı ekledikten sonra yağın biraz daha yumuşaması için elimle bu şekilde karıştırıyorum. Daha sonra üzerine önceden elediğim unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan, olabildiğince yumuşacık bir hamur hazırlıyoruz. Poğaça hamurunu ne kadar güzel yoğurursanız poğaçanız o kadar güzel olacaktır. Ben bu tarifte toplamda dört buçuk beş su bardağı arası un kullandım. Klasik iki yüz mililitrelik su bardakları ile. Ama herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Lütfen sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Hemen şunu da eklemek istiyorum. Ben bu tarifte tereyağı kullandım. Dilerseniz aynı ölçüde margarin de kullanabilirsiniz. Hamurumu toparladıktan sonra tezgahın üzerine biraz un serpiştirdim ve hamuru tezgahın üzerine alarak üç dört dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum. Sizlerin de hamurunuzu mutlaka bu şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Hamurumu güzelce yoğurduktan sonra yarım saat dinlendirdim ve tekrar hamurumu toparlıyorum.
Hamurumuz ele yapışmayan, olabildiğince yumuşacık bir hamur. Hemen dokusunu sizlere yakından gösterdikten sonra hamurun üzerine biraz un serpiştirdim ve yumurtadan biraz daha büyük olacak şekilde parçalar kopardıktan sonra bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerimi hazırlarken hepsinin eşit büyüklükte olmasına dikkat ediyorum. Hemen hızlı bir şekilde bezelerimi hazırladıktan sonra poğaçalarıma şeklini vermeye başlıyorum. Bezelerin üzerine de çok az miktarda un serpiştirdim ve parmak uçlarımla bezeme yuvarlak bir form veriyorum. Poğaçamızın kalınlığı bu şekilde olacak. İlk poğaçamı hazırladıktan sonra altına yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Bu tariften on iki tane poğaça çıkıyor. Zaten hamurumuz yumuşacık olduğu için kolaylıkla şekil veriliyor. Poğaçalarımın hepsine şeklini verdikten sonra önceden ısıttığım yüz derece fırında on beş yirmi dakika tepsi mayasının gelmesi için bekleteceğim. Gördüğünüz gibi poğaçamızın dinlendirme aşamaları çok az. Sizler de evinizde hızlı bir şekilde bu poğaçayı hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz sabah kalktığınızda kahvaltılarınıza, dilerseniz ani misafiriniz geldiğinde hemen şipşak yapabileceğiniz bir poğaça tarifi. Tarifimi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Poğaçaların üzerine sürmek için iki tane yumurta sarısı ayırmıştık. Yumurta sarılarını güzelce karıştırdıktan sonra poğaçaların üzerine sürüyorum. Poğaçalarımın hepsine yumurta sarısını sürdükten sonra pastane poğaçası görünümünde olması için üzerlerine çatalla çizikler atıyorum. Bu şekilde çatalla çizdiğimiz zaman görüntüsü de tam bir pastane poğaçası görüntüsünde oluyor. Poğaçaların hepsinin üzerine çatalla çizikler attıktan sonra önceden ısıttığım yüz derece fırına mayalandırmaya götürüyorum.
Poğaçalarımı yüz derece fırında sadece on beş dakika beklettim. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardılar. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Poğaçalarımı normalde ben pişirirken hiç fırından çıkarmadan fırını yüz seksen dereceye ayarlayarak pişirmeye devam ediyorum. Şimdi sizlere göstermek için fırından çıkarmıştım. Hemen tekrar fırına götürdüm ve fırınımı yüz seksen dereceye ayarlayarak altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Hem görüntüsü hem lezzeti tam bir pastane poğaçası. Gerçekten muhteşem görünüyor. Hemen sizlere yakından göstermek istiyorum. Tarifimi yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Poğaçamız gerçekten muhteşem görünüyor. Altı üstü güzelce kızardı. Pamuk gibi de yumuşacık oldu. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.